Merhaba arkadaşlar, çember konusunu dinlediniz. Şimdi sıra çemberle ilgili soru çözümünde. Bol bol soru çözeceğiz. Bu konuyu pekiştireceğiz. Hemen başlıyorum. Bakınız, bir çember verilmiş, O merkezli bir çember. Soruyu okuyalım. Yandaki O merkezli çemberin çapı otuz santimetre olduğuna göre O C, O B ve O A uzunluklarının toplamı kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar çapı otuz santimetre ise, yani çap neydi? Büyük R ile gösteriyorduk. R otuz santimetre ise yarı çapı nedir arkadaşlar? Yarısı on beş santimetredir. Bakınız yarı çap neydi? Şu O B doğru parçası yarı çaptır ve dolayısıyla bu on beş santimetredir. O A uzunluğu da aynı şekilde yarı çaptır ve buna da on beş santimetre diyeceğim. Bakınız bu O C doğru parçası da bir yarı çaptır. Çünkü ne demiştik? Merkezden çembere olan bu uzaklıklara biz yarıçap diyorduk. Nereden çizerseniz çizin bu yarıçaplar hep birbirine eşit olacaktır. Zaten eşit olmazsa, bakınız bunlar eşit olmazsa bu yarıçaplar düzgün bir çember elde edemeyiz. Yamuk yumuk bir şekil olurdu, öyle değil mi? Peki şimdi bu uzunlukları bulduğuma göre bizden bunların toplamları isteniyordu. Toplamları teker teker on beş, on beş, on beş. Yani üç tane on beş kaç ediyor? kırk beş santimetre oluyor arkadaşlar. Evet, kolay bir soruydu. Geçtim diğer soruya. Çevresinin uzunluğu yirmi dört santimetre olan karenin içine yerleştirilebilecek en büyük çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi bakın arkadaşlar, bir karenin içine bir e, çember yerleştireceksiniz. Şimdi öncelikle hızlıca ben bir e, kare, kare çizmek istiyorum buraya. Şunu kullanalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir kare olsun. Şöyle düzgün bir kare çizelim. Şu şekilde çiziyorum. Şimdi bunun içine çember yerleştireceğiz. Fakat dikkatli olacağız. Ee, bakınız bunu buraya yerleştirirken en büyük çember dediği için tam olarak bu karenin içine sığabilecek en büyük çemberi çizerken kenarlara teğet olacak şekilde çizeceğim. Şimdi umarım ki <laughs> düzgün çizerim, rastgele çizeceğim çünkü şöyle göz ayarı ile hızlıca bir çember çizecek olursak çizeceğimiz en büyük çember bakınız şöyle bir şey olacak. Şöyle bir şey olacak. Evet, tam olarak düzgün bir çember olmasa da oldu gibi. Heh. Şimdi arkadaşlar çevresinin uzunluğu yirmi dört santimetre olan bu kare Bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağız? Karenin bütün kenarları eşittir. dört tane kenarı olduğuna göre yirmi dört bölü dörtten bu karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliyorum. Bakınız bu karenin bir kenar uzunluğu altı santimetreymiş. Ve bütün kenarları birbirine eşittir. Şimdi çemberin çevresini hesaplayabilmem için yarı çapa ihtiyacım var. Ya da çapa ihtiyacım var. Yarı çapı bulursanız zaten çapını da bulmuş oluyorsunuz. Şimdi bu O merkezli bir çember olsun. Arkadaşlar çap neydi? Merkezden geçmek koşuluyla şu iki nokta arası, yani bu e, çemberin iki nokta arasındaki doğru parçasıdır arkadaşlar çap. Şimdi dolayısıyla bu çemberin çapı ne oluyor? Bakın bu karenin bir kenar uzunluğu altı santimetre ise tam karşısındaki şu çemberin çapı da altı santimetre olmuyor mu? Bakın şurası da altı santimetre oluyor. Şimdi ben çemberin çapını bulduysam o halde ne yapabilirim? Bu çemberin çevresini hesaplayabilirim. Çevre formülü neydi? Çap çarpı pi. Çapımız altı santimetre. Pi sayısını kaça alacağım? Şimdi bakın her zaman soruda size parantez içinde verir demiştim. Fakat vermeyebilir. Eğer size pi sayısını parantez içinde vermiyorsa siz bunu üç olarak alacaksınız. Yaklaşık olarak üç diye alacağız pi sayısını. Dolayısıyla çarptığımda on sekiz santimetre olarak buluyorum bu çemberin çevresini. Tekrar söylüyorum, karenin bir kenar uzunluğu çemberin çapına eşittir. Pekala, geçtim bu soruyu. Evet, gene buna benzer bir soru var zannedersem. Bir kare var ve içine dört tane çember çizmişler. Bakalım ne istiyor bizden. Yandaki karenin içinde bulunan dairelerin çevrelerinin uzunlukları doksan altışar santimetredir. Bu karenin çevre uzunluğu kaçtır? Bu arada daire demiş arkadaşlar. Şimdi çember ile daire arasındaki farkı söyleyeceğim size. Çok basit. Bakınız, eğer içi boş ise çember diyoruz, içi dolu ise daire diyoruz bu şekillere. Yani örnek e, vermek gerekirse yüzüğü düşünün arkadaşlar, bir yüzük düşünün. Yüzüğün içi boş olduğu için buna çember diyoruz. Ama bozuk para, bozuk para içi dolu olduğu için bir dairedir arkadaşlar. Şimdi burada içi dolu daireler var. Karenin içine dört tane çizmişler. Diyor ki e, bu dairelerin çevrelerinin uzunlukları doksan altışar santimetre. Her biri e, birbirine eşit ve çevresi doksan altı santimetreymiş. Şimdi çevre neydi arkadaşlar? Çevre çap çarpı pi değil miydi? Şimdi çap ile pi sayısını çarptığımızda doksan altı olarak buluyorsak ters işlem yaparak çapı bulamaz mıyız? Yani şunu demek istiyorum, bakın çevre doksan altı. Bir tane daire için konuşuyoruz bu arada. Ee, daha sonra ne, ne diyeceğiz? R'yi bilmiyorum, çapı bilmiyorum.
Çarpı pi. Pi'yi üç alınız diyor parantez içinde. İşte bakın burada ters işlem yapacağız. üçü hangi sayıyla çarparsanız doksan altı eder. Hemen bir kenarda doksan altıyı üçe bölebilirsiniz. üç kere üç dokuz, altıda üç iki kere var. Bakın otuz iki çıkıyor. İşte ters işlem yaparak ben neyi buldum? Bu çemberin çapını buldum. Çapını buldum arkadaşlar. Mesela şurası merkez olsun. Şu çap otuz iki santimetredir. Dolayısıyla bu dairelerin hepsi birbirine eşit olduğuna göre şu çemberin çapı da otuz iki santimetredir. Merkezden geçecek şekilde çizdiğimizde bakınız burası da otuz iki santimetredir. Bir şey fark ettiniz mi? Şimdi şu iki tane, şu iki tane çemberin çapını birleştirdiğinizde aslında bu karenin bir kenar uzunluğuna eşit olmuyor mu? Yani otuz iki ile otuz ikiyi topladığımda kaç oluyor? altmış dört oluyor. Dolayısıyla ben bu karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş oluyorum. Bir kenar uzunluğu altmış dört santimetreymiş. İşte çemberin çapını bu nedenle bulduk arkadaşlar. Çapını bulduğumda her birinin bir e, çapını bulduğumda birleştirdiğimde karenin bir kenar uzunluğu çıkıyor ortaya. Peki devam ediyorum. Bizden ne istiyordu? Bu karenin çevre uzunluğu kaçtır diyordu. Artık burada zaten işimiz bitti. Karenin bir kenar uzunluğunu bulduğumuza göre çevre uzunluğu nedir arkadaşlar? Karenin çevresi kısaca bu şekilde yazıyorum. dört tane kenarı olduğuna göre altmış dört çarpı dörtten ne olacaktır? dört kere dört on altı, elde var bir, yirmi dört, yirmi beş, iki yüz elli altı santimetre olarak buluyoruz bu karenin çevresini. Pekala, geçiyorum bu soruyu da. Sırada gene değişik bir soru tipi. Bir dikdörtgen var. Bir okuyalım bakalım. A B C D dikdörtgenin içine B C çaplı yarım çember çizilmiştir. Bakınız şu yarım çemberi görüyorsunuz ve bu B C uzunluğu çapmış arkadaşlar. Bu yarım çemberin çapı. Peki bize ne vermiş? A B yedi santimetre. Yani şurası yedi santimetreymiş. B C dört santimetre. Bakın burası dört santimetre. Dikkat, dikkat. Arkadaşlar bu çemberin çapı dört santimetre oluyor. Bakın şurası merkez olsun. Çapı dört santimetre ise o halde yarı çapı ne olacaktır? İkişer santimetre olacaktır. Ha, bunu e, yazmamıza gerek var mıydı? İlerleyen zamanlarda bakacağız. Belki de sadece çapını kullanacağım. Şimdi ne diyor? Boyalı bölgenin, boyalı bölgenin çevresi kaçtır? Şu boyalı bölgeyi görüyorsunuz. Şimdi bu boyalı bölgenin çevresinden kastı şu. Şu kenar uzunluğu ile şu kenar uzunluğunu, şu kenar uzunluğunu ve şu yarım çemberin bu yarısını alıyorum. Şu uzunluğunu alıyorum ve topluyorum. Ha, şimdi arkadaşlar bakınız. Şu kenar uzunluğunu bulduğuma göre, yani daha doğrusu soruda vermiş yedi santimetre. D C de yedi santimetredir.
Peki şu B C dört santimetre ise dolayısıyla A D de dört santimetre değil mi? Yani ben şimdi bu üç kenarı buldum. Aslında tek bir işim kalıyor geriye. Şu yarım çemberin bu uzunluğunu bulmak. Şimdi bu yarım çemberin uzunluğunu nasıl bulacağız? Arkadaşlar çemberin çevre uzunluğunu biliyorsunuz. Nasıl buluyorduk? Çevre uzunluğunu çap çarpı pi formülü ile buluyorduk. Hemen bulalım bakalım ne çıkacak. Çevre eşittir. Bu yarım çemberin çapı dört santimetreydi. Direkt dördü yazdım. Pi sayısını üç alınız diyor. Onu da yazdım. dört kere üç kaç oldu? on iki santimetre oldu bu çemberin çevresi. Dikkat edin. Bir çemberin çevresi on iki santimetre. Fakat burada yarım çember var. Yarım çember olduğu için on ikinin yarısını alıyorum. Buraya dikkat. Bakınız bu çok önemli. Şurası yarım çember olduğu için on ikinin yarısını alıyorum. Dolayısıyla burası altı santimetre oluyor. İşte şimdi taralı bölgenin çevresini hesaplayabilirim. A B yedi santimetre artı A D dört santimetre, D C yedi santimetre ve şu yarım çemberin uzunluğunu altı santimetre olarak bulduk. Kaç oluyor arkadaşlar? Toplarsak on dört, on sekiz, altı daha yirmi dört santimetre olarak buluyoruz taralı bölgenin çevresini. Evet, şimdi gene farklı bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Dikkat! Bu soru tipi çoğunlukla kitaplarda çıkar karşınıza, deneme sınavlarında çıkar. Dikkatli olun, mantığı çok basit. Onur'un bisiklet tekerinin yarı çapı yirmi santimetredir. Bisikletinin tekeri elli tur döndüğünde Onur kaç metre yol almış olur? Dikkat! Yarıçapı santimetre cinsinden vermiş fakat e, kaç metre yol aldığını soruyor. Metre cinsinden istiyor aldığı yolu. Şimdi bakınız, bir bisiklet tekeri var. Şunu şöyle bir çizelim. Ve diyor ki yarıçapı yirmi santimetre. Yarıçap neydi? Şu merkezden çembere olan bu uzaklık yarıçaptı. R eşit yirmi santimetre. Arkadaşlar unutmayın, bakın bu çemberin çevresi kadar yol almış oluyor. Yani tekerin çevresi kaç santimetre ise o kadar yol almış oluyor. Bir tur için söylüyorum, yani bir tur attığında çevresi kadar yol alıyor. O halde çemberin çevresini bir bulalım. Çevre eşittir neydi? Çap çarpı pi veya veya iki pireden aklımıza getiriyorduk. iki pi r. Buradan da hesaplayabilirsiniz çevresini. Hiç fark etmez. Gelin bu sefer buradan hesaplayalım. iki çarpı pi sayısı üç çarpı yarıçap. Yarıçap yirmi santimetre.
Çarptığımda kaç çıkıyor? yüz yirmi santimetre olarak buluyorum bu tekerleğin çevresini. Yani bu ne demek oluyor? Bir tam tur attığında bu bisiklet ne kadar yol almış oluyor? yüz yirmi santimetrelik yol almış oluyor. Bir tam turda yüz yirmi santimetre yol alır arkadaşlar. O halde elli tur döndüğünde bu bisiklet ne kadar yol almış olur? elli çarpı yüz yirmiden bakınız on iki ile beşi çarptığınızda zaten altmış oluyor. iki tane sıfırı ekleyin. altı bin santimetre kadar yol alıyor elli tur döndüğünde. Dikkat, burada bizim işimiz bitmedi. Ne dedim ben size? Yarıçapı santimetre olarak vermiş ama aldığı yolu metre cinsinden istiyor. Arkadaşlar siz bunu biliyorsunuz. Uzunluk birimlerinde öğrenmiştiniz. bir metre yüz santimetredir. Dolayısıyla santimetreyi metreye çevirmek istersek ne yapacağız? Bu sayıyı yüze böleceğiz. yüze böldüğümüzde iki tane sıfırı atarız. Kısaca altmış metre e, olarak buluyoruz arkadaşlar. Demek ki bu bisiklet elli tur döndüğünde altmış metre yol alıyor. Evet. Gelelim son soruya. Güzel bir soru. Ee, bu tarz sorularla çokça karşılaşırsınız. Bakınız. Şimdi bu traktörün tekerleriyle bizim e, işimiz ne diyor? Traktör yüz yirmi metre ileri gittiğinde ön tekeri arka tekerinden kaç tur fazla dönmüştür? Şimdi arkadaşlar bakın burada bu traktörün tekerlerinin yarı çapları bize verilmiş. Biraz önceki soruda ben ne dedim? Bir tekerlek çevresi kadar yol alır. Bir tam tur attığında çevresi ne kadarsa o kadar yol alıyordur. O halde ne yapacağız? Öncelikle bu tekerlerin çevre uzunluklarını hesaplayacağız. Gelin önce şu küçük teker ile başlayalım. Şimdi ben bu e, tekerin çevresini hesaplamak istersem e, ne yapacağım? İki tane formülümüz vardı. Çap çarpı pi veya iki çarpı pi çarpı r formülü. İstediğiniz yolla bulabilirsiniz. Bu şekilde hesaplayalım bakalım. iki çarpı pi'yi kaç alacağız? üç alacağız. üçü yazdım yerine. Yarıçapı kaç? yirmi santimetre. yirmi santimetreyi de yazdım. Ne çıktı bu? yüz yirmi santimetre e, çıktı bu tekerleğin çevre uzunluğu. Yani bir tam tur döndüğünde bu tekerlek yüz yirmi santimetre kadar ilerlemiş oluyor. Şimdi diğer tekerleğin çevresini hesaplayacağım. Çevre iki pi r dedik. iki çarpı pi sayısı üç çarpı yarıçap elli. Şimdi çarpalım. Ee, üç yüz, üç yüz santimetre olarak buluyorum bu tekerleğin çevresini. Şimdi bakınız, dikkat. Traktör yüz yirmi metre ilerliyormuş. Ben santimetre cinsinden bulmuştum tekerleklerin e, çevre uzunluklarını.
O halde ne yapacağım? İkisini aynı cinsten yazmak zorundayım. Birbirlerini, e, birimlerini birbirine dönüştüreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. yüz yirmi metreyi santimetreye çevirelim. E, bu daha kolay olacaktır. Çünkü buradaki yüz yirmi santimetreyi metreye çevirmeye kalksak ondalık sayı olacak. Bu nedenle yüz yirmi metreyi santimetreye çevirmek işime geldi. Yani ne dedim biraz önceki soruda bir metre yüz santimetre ise yüz yirmi metre yüz ile çarptığınızda ne olacak arkadaşlar? on iki bin santimetre olacak. Heh, şimdi bu traktör on iki bin santimetre yol alıyorsa bakalım bu tekerlekler her biri kaç tur dönmüş? Ne yapacağız şimdi? Bakınız bu küçük tekerlek için başlayalım. Bir tur döndüğünde yüz yirmi santimetre yol alıyorsa o halde on iki bin santimetre yol aldığında kaç tur atmış olur? Ne yapacağız? on iki bini yüz yirmiye böleceğiz arkadaşlar. on iki bini yüz yirmiye böldüğümüzde kaç buluyoruz? Yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Direkt yüz yirmiyi yüz yirmiye böldüğünüzde bir oluyor. İki tane de sıfır eklersiniz yüz olur. Veyahut da sıfırları atıp da yapabilirsiniz. Heh, demek ki yüz tur döndüğünde, yüz tur attığında ancak o zaman on iki bin santimetre yol almış oluyor arkadaşlar. Tur sayısını bulduk. Şimdi büyük tekerleği hesaplayalım. Madem bir tur döndüğünde üç yüz santimetre ilerliyor. O halde on iki bin santimetre ilerleyebilmesi için kaç tur atması gerekir? Gene bölme işlemi yapacağız. Burada on iki bin santimetreyi üç yüze böldüğümüzde atın sıfırları, yüz yirmiyi üçe bölün kısaca. kırk olarak buluyorum. Yani bu ne demek? kırk tur attığında, kırk tur döndüğünde bu tekerlek on iki bin santimetre yani yüz yirmi metre yol almış oluyor. Peki bizden ne istiyor? Ön tekeri arka teker, e, tekerden kaç tur fazla dönmüştür? Arkadaşlar ön teker yüz tur atmışken arka teker kırk tur atıyor. Yani dönüyor. Dolayısıyla aradaki fark nedir? yüzden kırkı çıkartırsınız. altmış tur olarak buluyoruz aradaki farkı. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında çemberin çevre uzunluğunu bilirsek her türlü soruyu yaparız. Sadece yaptığımız şey bakınız çevre hesaplamak. Daha sonra artık bizden ne isteniyorsa ona göre ilerliyorsunuz. Bunları e, umarım iyice oturtursunuz. Lütfen sizden ricam arkadaşlar bunlarla ilgili bol bol soru çözmeniz. Yani bu videoları dinlemeniz yeterli değil. Bunlarla ilgili siz kendiniz soru çözmelisiniz. Peki kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.